Bu havuz çok koku yapıyor. Kokuyor buralar bak. Hep sinek doldu içeri ha. Kokuyor. Çok pis kokuyor ya.
Tamam beyefendi, merak etmeyin. Bugün havuzu temizlemesi için birilerini çağırdım. Ah, geldiler.
Bu ne koku canım? Temizlensin buralar. Aa.
Çok büyük değil mi Ayşe?
Bayağı da büyükmüş.
Çok kirlenmiş.
Kokuyor biraz.
Sinek var sinek. Bu sinekler hep sokar gece gece ha.
Nasıl olmuyorsunuz mu siz?
Ha. Evet evet. Hiç ilaç neyin dökmediniz mi siz buna? Bu nasıl böyle oldu bu havuz? Maalesef.
Yosun tutmuş bunun dibi.
Kaydırak da var Ayşe. He, vallahi çok büyükmüş.
Bu kaydırak da dahil mi?
E, yani kaydıraktan kayıp havuza giriyoruz ya, dahil.
Yalnız bak buna ekstra ücret alırız ha.
E, yani peki siz öyle diyorsanız.
Zaten bu da çok pis.
He, temizleyin oraları, temizleyin. Pis olunca parti yapmaya gelmiyorlar. Temizlensin, parti yapsınlar. Ben buradan izliyorum. Seviyorum onları. Seyrediyorum.
Ay sevgili komşum, nedense hep bizim partileri böyle <laughs> düşünüyorsunuz. Neyse, e, tamam, o halde size kolay gelsin hanımlar. Ben havuz temizlemeye başlıyorum ha. Çizmeleri giyeyim de ayakkabılar kirlenmesin. Böyle kenara dursun. Çok kirli ya. Çok kirli. İnsan ilaç bir şey kullanmaz mı? Bu nedir ya? Çok kirli. Çok kirli. Çok kirli.
Tamam tamam ben kaydırağı sile sile iniyorum. <coughs> Ay Ümit gözüme toz kaçtı. Aa, nerede benim kovam? <coughs> Bak böyle kaydırak temizle ya bulamazsın ha.
Ne güzel kayıyor ya. Çok güzel kaydı, gitti aşağı indi.
Çıkmadı ya. Ayşe!
Evet. Ee,
Kaydırak temizlendi mi Ayşe?
hemen kayarken temizlendi.
Yalnız bu havuzun içindeki lekeler çok sertleşmişler. Ben yumuşattım. Şimdi onları bari çıkartmama yardım et. Hadi kalk.
Ee, en azından kaydırağı temizledik.
Bunların havuzu temizleyeceği yok ya. Ben gideyim maç izleyeyim. Maç izleyeyim ben. Komşuluk bitti canım.